Müsait misiniz? Müsaitim, buyurun. Kur'an okuyordum. Allah kabul etsin. Amin.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal, 6 Şubat depremlerinin 2. yıl dönümünde depremzedeleri yalnız bırakmadı.
Bugünümüze şükür. Öyle. İdare ediyoruz. Bugünümüzü aratmasın.
Evet, amin.
Göreve geldiği günden bu yana Kahramanmaraş için özveriyle çalışan Köksal, felakette yakınlarını kaybeden ailelere destek olmak amacıyla çeşitli ziyaretlerde bulundu.
Kaybettiğim ailemin, annem Orman Baş Müdürü'nün orada oturuyordu. Abim şeyde oturuyordu. Yenişehir İşhan'da gömlekçiydi ailesiyle.
Milletvekili Köksal, Expo Konteyner Kent 3. etapta bulunan aileleri tek tek ziyaret ederek onların acılarına ortak olmaya çalıştı.
Eşimi, annemi kaybettim. Evimi, sağ elim, ayağım gitti.
Allah'ım rahmet eylesin.
Bugünümüze binlerce kez şükür olsun.
Allah karşılığını bir dünyada versin. Orada buluşalım inşallah sevdiklerimizi.
Amin. Devletimiz var olsun.
Ziyaret sırasında Milletvekili Köksal, depremde hayatını kaybedenlerin anısını yaşatmak ve ailelerinin yanında olduklarını hissettirmek adına destek mesajları verdi.
Enkazda bir sene eşyam da çıkmadı. Bir sene durdu, her şey mahvoldu. Bir şey alamadım. Allah biliyor, ezan okunuyor. Canım sağ, çok şükür dedim.
Daha sonra depremde sevdiklerini kaybeden aileleri evlerinde ziyaret eden Köksal'a AK Parti 12 Şubat ve Dulkadiroğlu ilçe teşkilatları eşlik etti.
İki evlat.
Evet, iki evladım var.
Allah var.
Amin cümlemizinkinde inşallah.
Ziyaret sırasında ailelere başsağlığı dileyen Köksal, onların yalnız olmadığını ve her zaman yanlarında olacaklarını belirtti.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz buradan sonra?
Vallahi bilmiyorum, şimdi bir şey yok işte.
Ziyaretlerin ardından açıklamalarda bulunan AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç, AK kadrolar olarak milletimizin her zaman yanındayız, acılarımızı paylaşarak birlikte iyileşeceğiz, dedi.
Asrın felaketin üzerinden 2 yıl geçti. Acılarımız dün gibi taze fakat Sayın Cumhurbaşkanımızın, bakanımızın, vekillerimizin de desteğiyle memleketimiz yeniden ayağa kalkıyor. Bugün de Sayın Vekilimiz Doktor Tuba Köksal'la beraber aile ziyaretleri yapıyoruz. Sabah çeşitli programlarla başladık. Konteyner kent ziyaretlerimiz, yine mahallinde ailelerimizi ziyaret ettik. Onların acılarını tekrardan paylaştık. Tabii gezdiğimiz esnada onların toparlandıklarını da görüyoruz. Bu da ayrıca bizleri çok mutlu ediyor. Bir kısım ailelerimize konutlarını teslim etmişiz. Onlar bizi daha da mutlu ediyor. Bir kısım ailelerimiz de inşallah 6 Şubat'ta yeni kura çekimiyle beraber sıcak yuvalarına kavuşacaklar.
Milletvekili Doktor Tuba Köksal ise birlik ve beraberliğin önemine vurgu yaparak 6 Şubat unutulmayacak bir tarih olarak hafızalarımızda yer alacak. Yaşanan felaketin yaralarını hep birlikte sarmak ve dayanışma ruhunu güçlendirmek için çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Depremin ilk gününden beri Vatandaşlarımızla bir araya geldiğimiz için o değişimi, dönüşümü, o duygusal değişimi de yakinen takip ediyoruz. Her geçen gün tabii ki acılarımız, kayıplarımızın acıları geçmiyor. Ama şehrimizin bu normalleşme açısından işte daha güzel yeni bir Kahramanmaraş oluşturalım diye uğraştığımız o inşa ve ihya faaliyetleri sonuç vermeye başladı. Evlerine yerleşenler, gezdiğimiz işte TOKİ konutlarında işte yeniden normal bir aile yaşamına dönen hemşehrilerimiz gördükçe bizler mutlu oluyoruz. Daha yapacak çok iş var. Her zaman ifade ediyorum gittiğimiz yerlerde biz bundan bir sene sonra, 2 sene sonra çok farklı Kahramanmaraş'ımızla ilgili konuları konuşuyor olacağız. Allah nasip ederse. Ama dediğim gibi bu kayıpların acısı geçmeyecek, kolay değil. Bir anda 13 bine yakın evladını kaybetmiş bir şehir. Bununla birlikte pek çok ailenin kayıpları var. Pek çok çocuk annesiz babasız kaldı. Allah'ın izniyle bu birlik beraberlik oldukça, çünkü ben bugün pek çok hane ziyaretinde bulunduk. Her karşılaştığımızda hem o yaşadığı felaketin ve kayıpların acısını bir yandan ifade ederken ama bir yandan da normal yaşama dönmek için verilen gayreti, çabayı gördüğü için teşekkürlerini öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza ilettiler. İnşallah hep birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kıymetli bakanlarımız, işte sahada bizler, teşkilatımızla bugün birlikte hane ziyaretlerini yapıyoruz. Hem eksiklerimizi görmek için hem de birbirimize destek olmak için bu ziyaretleri yapıyoruz.
Üşümüşsün ama.